seksen sekiz gerçekten o serinin nirvanası, zirvesi oldu arkadaşlar. Şöyle ki eğer sıkı bir romantik komedi izleyiciyseniz ve bu diziden de öyle bir şey bekliyorsanız beklemeyin. Normalde böyle şeylere çok bayılmadığım halde bu diziden çok etkilenmiştim. Çok severek izlemiştim. Benim hayalim Pinokyo'yu Türkiye'ye uyarlamaktı. Size çok şey katacağına inandığım bir dizi. Çünkü bana öyle olmuştu gerçekten. Suçlunun zekasını suçlu anlar. Kadrosu inanılmaz. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Fakat sonradan anlaşılıyor ki aslında bu yedi öğrenciye tatilden önce gizemli ve sahibi belli olmayan bir mektup gelmiş. Acaba o mektupta ne yazıyordu? Psikolojik gerilim anlamında çok başarılı bir diziydi. Ertesi gün aa, bir uyanıyorlar ki ruhları yer değiştirmiş. Böyle klişe bir şey izlemek istiyorsanız Zengin Çocuk Fakir Kız dibine kadar burada bulacağınıza emin olabilirsiniz. Suç dizilerini seviyorsanız bu dizi çünkü tam size göre. Reply bin dokuz yüz seksen sekiz. iki bin on beş yapımı bir dizi. Şimdi Reply bir seri aslında. bin dokuz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz doksan dört ve bin dokuz yüz seksen sekiz olmak üzere üç farklı sezon çektiler. doksan dört ile başladı, seksen sekize kadar geldi. Her sezonda da o dönemlerde o yıl yaşamış olan bir grup arkadaşın hikayesini anlatıyor. Onların aralarındaki samimiyetleri, dostlukları, aşkları anlatıyor ve çok naif, çok tatlı bir dille anlatan bir dizi. Zaten çok da popüler olmuş bir seri kendisi ama seksen sekiz gerçekten o serinin nirvanası, zirvesi oldu arkadaşlar. Kadrosu şöyle: Harry, Park Bo-gum, Ryu Jun-yeol, Go Kyung-pyo, Lee Dong-hwi. Çok fazla öyle uzun uzun anlatabilecek bir şeyim yok zaten. Dediğim gibi bir grup arkadaşın aralarındaki dostluğu anlatıyor. Çok güzel bir şekilde anlatıyor. Bir de zaten dönem olarak da bin dokuz yüz seksen sekiz daha eski bir dönem olduğu için çok daha sıcak, çok daha samimi. Hani ortada bilgisayar yok, televizyon yok, telefon yok, hiçbir şey yok. Yani televizyon dediğimiz böyle küçücük bir kutu. O yüzden mesela o dönemlerin ilişkileri, arkadaşlıkları siz de tahmin edersiniz ki çok daha naif, çok daha sıcaktır, samimidir. Ve seksen sekizde tam olarak böyle. Yani o diziyi anlatmaya kelimem yok. Ben izlerken çok fazla ağladım, çok fazla duygulandım. Hani çok dram olduğu için değil ağlamam. Ben eğer bir dizide çok duygusal, naif şeyler varsa ondan da çok etkilenip ağlayabiliyorum. Bu da onlardan bir tanesiydi. Hemen diğer dizimize geçelim. Oh My Ghost da iki bin on beş yapımı bir dizi. on altı bölümden oluşuyor. Oyuncuları Jo Jung-suk, Park Bo-young, Kim Sul-ki ve Im Joo-wan. Öncelikle fantastik bir dizi, onu söyleyeyim. Bir restoranda geçiyor asıl hikayemiz. Bir şef ve o şefin altında çalışan belli başlı elemanlar var. Park Bo-young da işe yeni girmiş. Çok saf, çok sessiz, sakin, çekingen bir kız. Kim Sul-ki de bir Chonyo kişin, yani bakire hayalet. Bakire ölmüş ve o yüzden de bir erkekle birliktelik yaşamadan öbür tarafa gidemeyen bir hayalet. Gözüne kestirdiği kişi ise Park Bo-young.
Park Bo-young'u gözüne kestiriyor ve o sessiz sakin kendi halinde kızcağızın içine girerek onun bedenini kullanarak deli dolu şeyler yapmaya başlıyor. Tabii ki etrafındaki insanlar da inanamıyorlar o kızın değişimine Park Bo-young'un, bilmedikleri için. Ve hedefi şef Jo Jung-suk. Başlarda bayağı bir komik atışsalar da Jo Jung-suk bundan yana yakıla kaçsa da sonra tabii ki karşı koyamıyor ve olanlar oluyor. Karşılıklı bir aşk yaşamaya başlıyorlar. Kısaca olayın, dizinin böyle bir hikayesi var ama çok tatlıydı karakterler. Çok sempatikti özellikle Park Bo-young'un karakteri. Ben çok keyif aldım izlerken. Hani belki herkes benim kadar böyle eğlenip sevmemiştir ama benim böyle yıllar geçse de unutmayacağım. Ya ne tatlı diziydi be diyeceklerimden bir tanesiydi Oh My Ghost. Misaeng. Misaeng iki bin on dört yapımı bir dizi, yirmi bölümlük. Bu da çok bilinmeyen dizilerden bir tanesi ama hani böyle romantik komedilere bayılan tiplerin çok izleyemeyeceği bir dizi. Hemen önce oyuncularını söyleyeyim. Im Siwan, Kang Sora, Kang Ha-neul, Byun Yo-han ve Lee Sung-min başrollerinde oynuyor dizinin. Şöyle ki eğer sıkı bir romantik komedi izleyiciyseniz ve bu diziden de öyle bir şey bekliyorsanız beklemeyin. Çünkü öyle bir dizi değil. Bu çok daha farklı bir dizi. Benim aslında normalde izlemeye niyetim olmadığım bir diziydi ama o kadar güzel yorumlar gördüm ki hakkında merak edip açıp izlemiştim ve hiç de pişman olmadım. Şu anda da gördüğünüz gibi en etkilendiğim, en sevdiğim diziler listesinde Misaeng'i de anlatabiliyorum. Şöyle ki Kore'nin iş hayatını anlatan bir dizi bu aslında. Bir şirkette, bir firmada çalışan bir grup gencin yaşadığı bir hikayeyi anlatıyor. Im Siwan çok fazla bilgisi olmayan, deneyimi olmayan şirketlerle alakalı ama bir şekilde torpil aracılığıyla bir şirkete girmeyi başarıyor. Başlarda çok fazla afallıyor, zorlanıyor aslında. Çalışıp çabalayıp didinip de oraya gelmeye başarmış, orada çalışmaya başlamış diğer stajyerler tarafından da önceleri böyle hor görülse de, dışlanma durumu olsa da sonrasında kendini kanıtlayıp gösterip onlara sevdirdikçe de tavırlar değişiyor, fikirler değişiyor. Yani kısacası pek bir şey bilmeyen bir gencin o kurtlar sofrasında, o iş dünyasında neleri başardığına şahit oluyorsunuz. Bu tür şeyleri sevmiyorsanız ve size sıkıcı geliyorsa izlemenizi pek tavsiye etmem ama ben normalde böyle şeylere çok bayılmadığım halde bu diziden çok etkilenmiştim. Çok severek izlemiştim. Bir kere zaten kadrosu da çok güzel. Oyunculuklar da çok güzel. Im Siwan'ın kendini kanıtladığı dizidir Misaeng. Bir diğer iki bin on dört yapımı dizi olan Pinocchio ile devam edelim. Bu da yirmi bölüm. Başrollerinde Park Shin Hye, Lee Jong-suk ve Kim Young-kwang var. Şimdi dizide Park Shin Hye'nin şöyle bir hastalığı var. Yalan söyleyemiyor. Yalan söylediği anda hıçkırmaya başlıyor. Sanıyorum böyle bir hastalık gerçekten yok. Tamamen dizi için uydurulmuş.
O yüzden hayatının hiçbir evresinde yalan söyleyememiş. Hep yakalanmış. En ufak kendine bir yalan söylediğinde dahi hıçkırmaya başlamış falan. Fakat bu kız muhabir olmayı hayal ediyor. Haliyle muhabirlik de yeri geldiğinde yalan söyleyebilmek olduğu için, hani ufak ufak da bile olsa yalan söyleyebilmek olduğu için çok fazla zorlanıyor tabii ki. Lee Jong-suk da aşırı zeki, aşırı yetenekli bir adam ve Park Shin-hye'nin çocukluk arkadaşı. Onunla birlikte o da muhabir olmak istiyor ve birlikte hem sınavlara giriyorlar hem kanallara başvuruyorlar derken aslında böyle bir hikayesi var. İki tane gencin muhabir olma savaşını, istediklerini elde etmek için yaptıkları, verdikleri savaşı görüyorsunuz. Hele bir de Pinocchio hastalığı adında Shin Hye'nin öyle bir engeli varken tabii ki o konuda da çok komik şeyler yaşıyor. Kimi zaman komik, kimi zaman çok zorlandığı şeyler de yaşıyor ama çok başarılı bir dizi olmuş, çok güzel bir dizi olmuş. Benim hayalim Pinokyo'yu Türkiye'ye uyarlamaktı. Bir Türk dizisi yapmaktı ama üstüne düşüp peşinden koşmadığım için de pek beceremedim. Belki bir gün birileri yapar, ben de derim ki aa ne hoş, benim hayalimi yaşıyorlar. <laughs> Lafı uzatmayacağım. Çok keyifli bir diziydi. Size çok şey katacağına inandığım bir dizi. Çünkü bana öyle olmuştu gerçekten. Beni çok etkilemişti izlerken. Çünkü alt metinde de çok farklı bir hikayesi var. Özellikle karakterlerin aralarındaki çocukluktan kaynaklı bazı hikayeleri var. Yaraları var, acıları var, üzüntüleri var. Ve sonrasında bunları da nasıl baş edip nasıl üstesinden geldiklerini de izlemiş oluyorsunuz. Pinokyo'yu da tavsiye ettiklerimin arasında gönül rahatlığıyla alabilirim. Bad Guys bir iki bin on dört yapımı on bir bölümlük bir dizi. Bu da kimsenin doğru düzgün bilmediği, hatırlamadığı dizilerden bir tanesi. Park Hae-jin, Kim Sang-jung, Ma Dong-suk, Cho Dong-hyuk başrollerinde oynuyor. Pek bilinmiyor nedense ama ben izlediğimde çok etkilenmiştim, çok sevmiştim. Özellikle Park Hae-jin'den dolayı izledim diye hatırlıyorum. Onun bir ara çünkü bütün dizilerini izlemeye çalışıyordum. Çok sevdiğim bir oyuncudur kendisi. Orada kötü bir karakter arkadaşlar. Orada çok karanlık bir karakter, hatta bir seri katil. Dizinin şöyle bir konusu var. Artan suçlarla baş edebilmek için bir polis şefi bir dedektifi görevlendiriyor. Diyor ki bir ekip kur ve bu suçlarla sen başa çık. Sonrasında bu dedektif suçlulardan oluşan bir ekip kuruyor. İşte birisi çok güçlü, birisi çok zeki, birisinin çok farklı özelliği var falan filan derken müthiş bir ekip kuruyor. Bu suçlulardan oluşan ekiple birlikte şehirdeki suçları engellemeye, önlemeye çalışıyorlar. Aslında amaç şu: suçlunun zekasını suçlu anlar. Yani onların bakış açılarını daha net görebilmek adına suçluları kullanmaya çalışıyorlar ve yakaladıkları her suçluyla da cezalarını düşürmeyi vaat ediyorlar. Şöyle ki Park Hae-jin de bu <laughs> suçlulardan bir tanesi, çok zeki bir katil ve onun da o muhteşem zekası, muhteşem yeteneğinden de bolca faydalanıyorlar. Çok güzeldi aslında hikayeler, çok güzeldi vermek istediği mesajlar ama neden bilmiyorum bu dizi pek Unutuldu gitti. Pek de bilinmeyenler arasında Bad Guys'ı izlemenizi öneriyorum efendim. Park Yejin'i seviyorsanız ve suç dizilerini seviyorsanız bu dizi çünkü tam size göre. Gelelim iki bin on iki yılına. The Moon Embracing the Sun. yirmi bölümlük bir dizi. Başrol oyuncuları Kim Soo-yeon, Han Ga-in, Jong Il-woo ve Song Jae-rim. Bu da eski dizilerden. Bu da zamanında yayınlandığı dönem çok popüler olmuş, çok fazla sevilmiş ve Kim Soo-yeon'u bayağı bir e, ünlü bir oyuncu haline getirmiş bir dizi. Tarihi bir dizi, dönem dizisi. Şöyle bir hikayesi var. Kim Soo-yeon'un canlandırdığı karakter bir kral ve daha kral olmadan önce, yani prensken, küçükken abisinin mezuniyet töreninde böyle canı sıkılmış ortalıkta dolaşırlarken bir tane kızla karşılaşıyor. Sonrasında bu kızdan o kadar etkileniyor, hoşlanıyor ki aralarında bir yakınlık, bir yakınlık, bir ilişki başlıyor. Yani ilişki dedim tabii ki çocuklar, henüz öyle şey ciddi ciddi bir şeyden bahsetmiyorum ama birbirlerinden etkileniyorlar. Sonrasında bu kızcağız da zaten sarayda yaşayan bir tane birisi, zekasıyla, asilliğiyle, zarifliğiyle veliaht prenses olarak atanıyor. Fakat bizim veliaht prenses bir hastalıkla baş etmeye çalışıyor. Bu ikilinin mutluluğu çok uzun sürmüyor çünkü <laughs> o şeytani dış güçler, o entrikacı dış güçler kıza engel olmaya çalışıyorlar ve bir şamanı görevlendirerek ona diyorlar ki veliaht prensesi öldür. Fakat o şaman da kızcağızı öldüremiyor. Onu öldü gibi gösterip saraydan gizlice kaçırıyor. Kral ise, yani Kim Soo-yeon ise o çocukluk haline rağmen o yaşadığı aşkı bir türlü unutamıyor. Yıllar yıllar geçiyor. Hala kızcağız aklında, hala unutamıyor. Ama öldü bildiği için de zaten yapabilecek bir şey yok. Başka da biriyle evlendirilmiş hatta. Derken bir gün öldü sandıkları kızcağızımız bir şaman olarak, tabii ki şamanla birlikte büyüdüğü için o da şaman oluyor. Bir şaman olarak tekrardan geliyor. Sonra tabii ki kralla karşılaşıyor. Artık kral olmuş bizimki. Kralla karşılaşıyor. Kral onu hemen tanımasa da benzerliklerini fark ediyor, etkileniyor falan filan derken yine bu, bu kıza da karşı bir yakınlık duymaya başlıyor. Çünkü eski kızı hatırlattığı için. Sonra tabii ki aralarındaki öğrendi mi, öğrenecek mi, o mu, değil mi, ne oldu, e şimdi ne olacak falan filan derken ortaya bol entrikalı ama bol da izlemesi zevkli, keyifli bir dizi ortaya çıkıyor. Ben yine e, bu kelimeyi kullanacağım ama zerafetine hayran olduğum dizilerden bir tanesiydi. Kim Soo-yeon çok zarif bir adam. Han Ga-in inanılmaz zarif bir kadın. Böyle onların ikisi de bir araya geldi mi o sahneler inanılmaz e, böyle zevk veriyordu izleyene. Ben de onlardan bir tanesiyim. Bakın kaç yıl geçti, hala unutmuyorum ki sadece bir kere izledim bu söylediğim diziyi. The Moon Embracing the Sun eski bir dizi, tarihi bir dizi. Ama eğer bu türü seviyorsanız mutlaka fırsat vermelisiniz. Çünkü o dönem Kore'de de çok ünlü olmuştu. Çok sevilmişti. Ben de izlediğimde hem çok etkilendim, hem çok ağladım, hem çok sevmiştim. Bugün olsa bir daha izlerim diyoruz ve geçiyoruz bir diğer dizimize.
Şimdi yine benim bayılarak izlediğim ama insanların nedense çok fazla bilmediği, izlemediği bir diziyle devam edeceğim. White Christmas, iki bin on bir yapımı bir dizi. sekiz bölümlük aslında kısa da bir dizi. Kadrosu inanılmaz. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Bunun da kadrosu çok iyi. Hatta bu dizi manken oyunculardan oluşuyor. O dönem hepsi mankenlik yaparken sanıyorum bu diziyle birlikte artık ufak ufak oyunculuğa geçiş yapmaya çalışan bir kadroydu. Hemen söylüyorum. Kim Woo-bin, Chun Song, Lee Soo-hyuk, Kim Yong-kwang, Esom, Hong Jong-yun, Baek Song-yun ve Kwak Jong-wook. Evet, başardım. Hemen kısaca konusundan bahsedeyim. Hikaye Güney Kore'nin en prestijli okullarından bir tanesi olan Sushin'de geçiyor arkadaşlar. Burası bir yatılı okul ve çok zeki öğrencilerin kabul edildiği bir okul. Gangwon-do'nun dağlık bölgelerinde etrafında hiçbir yerleşimin bulunmadığı bir okul. Yani böyle neredeyse unutulmuş, terk edilmiş bir arazide, bir dağlık alanda, bir tepede kurulmuş bir okul. Buranın dersleri çok sıkı, öğrenciler hep çok sıkı eğitim görüyorlar. Doğru düzgün tatilleri yok. Tatil diye adlandırabileceğimiz tek şey ise Noel tatilleri. Ve Noel tatillerinde öğrencilerin hepsi pılını pırtını topluyor, ailesinin yanına gidiyor, kalıyor orada, sonrasında geri dönüyorlar okula. Fakat herkes gitmek zorunda değil. İstiyorsanız okulda kalabiliyorsunuz o Noel tatilinde de. O yedi öğrenci de Noel'e gitmeden okulda kalmayı tercih ediyorlar ve bir denetmenle birlikte, bir öğretmenle birlikte okulda Noel'i geçirmeye karar veriyorlar. Fakat sonradan anlaşılıyor ki aslında bu yedi öğrenciye tatilden önce gizemli ve sahibi belli olmayan bir mektup gelmiş. Acaba o mektupta ne yazıyordu? Sonrasında bu olayın üzerine okulda bir sürü şeyler yaşanıyor. Bir ceset ortaya çıkıyor. O ceset kimin öldürdüğüyle alakalı bir savaş başlıyor aralarında. Hepsinin psikolojik sorunları var. Hepsinin çok enteresan hikayeleri var. Zaten okuldan kaynaklı böyle hepsi kafayı dersle, başarıyla bozmuş gençler. Çok zeki gençler zaten ve bunların aralarındaki o çatışmayı izliyorsunuz. Beni en çok etkileyenlerden bir tanesiydi. Hele bir de o dağlık alanda, o tepede karlı bir okul. Her yerde böyle kar yağıyor, her yer bembeyaz ve o ortamda o yaşananlar, o psikolojik savaşları inanılmazdı. Zaten çok anlamlı ve psikolojik bir alt metni var dizinin. O yüzden White Christmas eskilerde kalmış, unutulmuş ama bence hala konuşulması gereken, hala izlenip anlatılması gereken dizilerden bir tanesi. Fırsatım olursa aslında oturacağım, bir daha izleyeceğim. Çünkü şu anki ruh halimle, şu anki bildiklerimle izlemek eminim çok daha keyifli <laughs> olacaktır. Gerçi oyuncuların o hallerini görmek biraz komik olacak ama yine de dizi bence çok başarılı bir diziydi. Psikolojik gerilim anlamında çok başarılı bir diziydi. İzlemediyseniz ki muhtemelen büyük bir çoğunluğunuz duymadınız. Lütfen izleyin. İzleyen varsa da yazsın alta yorum. Merak ediyorum çünkü denk gelmiş olan var mı acaba diye.
Ve son iki dizim artık yeter, boğazım ağrıyor konuşmaktan. Secret Garden'ım, ilk göz ağrım, bilenler bilirler. iki bin on yapımı muhteşem bir diziden bahsediyoruz arkadaşlar. yirmi bölümlük benim izlediğim ilk Kore dizisiydi kendisi. Başrolleri Hyun Bin, Ha Ji-won, Yoon Sang-yoon ve Kim Sarang paylaşıyor. Fantastik bir hikayesi var. Hyun Bin ile Ha Ji-won bir şekilde tanışıyorlar, yolları kesişiyor ve gittikleri bir yerde gizemli bir kadınla karşılaşıyorlar. Bu kadın bu ikiliye bir içecek ikram ediyor. Bunlar da alıyorlar, içeceği içiyorlar. Sonrasında gidiyorlar evlerine, yatıyorlar. Ertesi gün aa, bir uyanıyorlar ki ruhları yer değiştirmiş. Kızın ruhu erkeğin bedenine girmiş, erkeğin ruhu kızın bedenine girmiş. Sonrası tabii ki bunu <laughs> çözmeye çalışmak. Neden oldu, nasıl oldu, nasıl halledeceğiz, nasıl çözeceğiz? Etraflarına karşı yaşadıkları tuhaf durumlar, haller derken inanılmaz eğlenceli, inanılmaz keyifli bir şey ortaya çıkıyor. Oyunculuklarına hiç değinmiyorum bile. Zaten Hyun Bin'in oyunculuğuna ben orada aşık olmuştum. Çok güzel bir dizi. Benim ilkim diye böyle çok seviyorum zannediliyor ama hayır. Kore için de Secret Garden yeri çok ayrı olan bir dizi. Bir sürü onunla ilgili sonrasında parodiler yapıldı, göndermeler yapıldı falan filan derken Secret Garden'ı hala izlemediyseniz gerçekten çok şey kaybediyorsunuz. Ve artık son dizimize gelelim. Boys Over Flowers iki bin dokuz yapımı bir dizi. yirmi beş bölümden oluşuyor. Şöyle bir kadrosu var. Lee Min-ho, Koo Hye-sun, Kim Yoon-jong, Kim Bum, Kim Jun. Bu da ilk izlediğim dizilerden bir tanesiydi ve ilk izlediğim lise dizisiydi aslında. O yüzden benim için yeri çok ayrıdır. Çok sevmiştim bunu da. O zenginlik, o şaşa ve o fakir kızın arasındaki o farkı izlemeyi çok sevmiştim. Bilmeyenler için yine bir kısaca anlatayım. Lee Min-ho ve tayfası F dört yakışıklı ve zengin bir grup. Çok lüks, çok zengin bir okulda okuyorlar ve o okula burslu bir şekilde kabul edilen Gımcandi var. Gımcandi de fakir bir kız. Tamamen zenginlerden, zenginlikten nefret eden bir kız. Önceleri Gu Jun-pyo ile çok fazla kapışsa da atışsa da sonrasında tabii ki aşık oluyorlar. Tamamen aslında klişelerin dibi olan bir dizi ama daha o zamanlar ilk defa izlemiş olduğum için bana inanılmaz eğlenceli ve farklı gelmişti. Şimdi öyle bir şey izlesem öf be yine mi derim muhtemelen. Ama hala çok keyifli benim için Boys Over Flowers. Bütün acemiliklerine, bütün komikliklerine rağmen oyuncuların acemilikleri özellikle. Böyle klişe bir şey izlemek istiyorsanız zengin çocuk fakir kız dibine kadar burada bulacağınıza emin olabilirsiniz. Artık bence bu videoyu burada bitirelim çünkü benim boğazım acımaya başladı konuşmaktan. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda yeni konularla görüşmek üzere. Hoşça kalın.